Merhaba arkadaşlar. Bugün yapraktan böcek yapacağız. Bu benim tüfeğim, dayım yaptı. Neyse, biz yaprak aramaya başlayalım. İlk yaprağımı buluyorum. Diğer yapraklarımı da buldum. Şimdi yapıştırma kısmındayız. Hepsini yapıştırıyorum. Burada bir kalkıp anneannemi fasulye kırıyorum. Fasulye kırmak çok eğlenceli. Siz de kırabilirsiniz. Hem de büyüklerimize yardım etmiş oluruz. Burada böceklerin kafasını ve ayağını yapıyoruz. Böceklerimizi tamamladık. Eğlendik. Siz de deneyebilirsiniz.